Cümle türlerine geçmeden önce önce cümlenin tanımına birlikte bir bakalım. Ne demek cümle? Sözcüklerin bir yargı bildirecek şekilde bir araya gelmesiyle cümle oluşur. Yani tanımdan da anladığımız kadarıyla bir şeyin cümle olabilmesi için orada mutlaka ne olması gerekiyor? Bir yargı olması gerekiyor. Yani yargı olması demek aslında size derste de bundan çokça bahsetmiştim. Orada yüklem olması demektir. Yani yargı varsa mutlaka ne vardır orada? Bir yüklem vardır. Cümleler türlerine göre dört başlık altında incelenebilir. Hemen şu tabloya bakalım arkadaşlar ilk baştaki. Yüklemin türüne göre cümleler, fiil cümlesi, isim cümlesi. Yüklemin yerine göre cümleler, yani ögelerinin dizilişine göre cümleler, kurallı, devrik ve eksiltili cümle. Anlamına göre cümleler, olumlu, olumsuz, soru ve ünlem cümlesi. Yapısına göre cümleler de basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle ve bağlı cümle olmak üzere dört çeşidi vardır. Bunların gene arkadaşlar kendi içerisinde alt başlıkları var. Bu tablo önemli. Yani hatta kendi kendinize hangisinin kaç tane alt başlığı vardır şeklinde hafızanızda yer edinebilirsiniz. Bakın mesela yüklemin türüne göre cümleler iki tane, yüklemin yerine göre cümleler üç tane, anlamına göre cümleler dört tane, yapısına göre cümleler de yine dört tane. Yani iki, üç, dört, dört şeklinde bu şekilde sınıflandırmada aklınızda tutabilirsiniz. Hemen detayına girecek olursak, önce yüklemin türüne göre cümleler, fiil cümlesi. Yüklemi çekimli bir eylemden yani fiilden oluşuyorsa bu cümle fiil cümlesidir. Hemen bakalım örneğe. Şiddetli bir yağmur yağıyor. Bu cümlenin yüklemine sonunda alt sarı renkli çizili olan fiil yani yüklem. Dolayısıyla bu cümle bir fiil cümlesi. Peki fiil olup olmadığını nasıl anlıyorum? Makmek, mastar eki hepimizin bildiği ta ilkokuldan beri öğrendiğiniz şey. Eğer bir şeyin fiil olduğunu anlamak istiyorsanız makmek alabiliyor mu ona bakmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu bir fiil cümlesi. B isim cümlesi. Ee, yüklemi fiil dışında çekimli bir isimden veya isim soylu sözcüklerden meydana gelen cümle türüdür. Yani bir isim de olabilir, isim soylu başka bir şey de olabilir. Ben bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar buraya. Yani eğer kısaca yüklemi fiil değilse bu cümle isim cümlesidir.
Bakalım örneğe hemen. Bugün hava kapalıdır. Cümlenin yüklemi kapalıdır. Dolayısıyla isimdir ve isim cümlesidir. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Cümlenin yüklemi varmış. İsim cümlesi. Beni böyle düşüncelere daldıran gözlerinin karasıdır. Bakın burada iki tane ismin yüklem olduğunu görüyoruz. Yani bir isim tamlaması burada yüklem olmuş. Yani bazen tek başına bir isim de e, yüklem olabiliyor. İsim cümlelerinde bazen isim tamlamaları da yüklem olabiliyor. Bazen de isim soylu sözcüklerin yerine geçiren, geçen tıpkı şu örnekte olduğu gibi başka e, zamirler de yüklem olabiliyor. Buradaki paraların hepsi senindir. Bakın senindir kelimesi bu cümlenin yüklemi ve bir zamirden oluşuyor. İsim soylu bir sözcük. Yani bu da bir isim cümlesi. Sabredersek önümüz yazdır. Hemen bu örnekte arkadaşlar size bir uyarıda bulunmak istiyorum. Sabredersek önümüz yazdır. Burada yaz kelimesi sizin de bileceğiniz gibi ortak e, kökü olan bir kelimedir. Yani ne diyoruz Türkçe'de biz buna? Eş sesli sözcükler. Yazılışı, okunuşu aynı, anlamları farklı. Sesli sözcüktür. Peki bunun fiil mi isim mi olduğunu ayırt etmek için neye bakacağız? Cümlenin bütününe bakacağız. Baktığımızda sabredersek önümüz yazdır. Burada yaz kelimesi mevsim olarak kullanılmıştır. Ve cümle e, ve bu kelime bir isimdir. Yani cümle isim cümlesidir. Evet. Diğer başlığımız yüklemin yerine göre cümleler. Yüklemin yerine göre cümleler üçe ayrılıyordu. iki, üç, dört, dört diye hatırlarsanız tabloda böyle kodlamıştık. Yüklemin yerine göre cümleler A. Kurallı yani düz cümle. Yüklemin sonunda bulunan cümle türüdür. Yüklem sondaysa çok basit bir şekilde bakın. Yüklem sondaysa bu kurallı cümle. Hepsini okumayacağım arkadaşlar buradaki örneklerin. Ağaçlar bu yıl erken açtı. Küçükken yaramaz bir çocuktum. Bakın burada şuna dikkat etmek istiyorum. Küçükken yaramaz bir çocuktum cümlesinde sadece çocuktum almadım yüklem olarak. Yaramaz bir çocuktum aldım. Niye? Çünkü biraz önceki örneklerde karşımıza çıktığı gibi bu bir kelime grubudur. Tamlamadır. Tamlamayı ayıramayız. O yüzden ama gene de yüklemin yerine göre baktığımız için buradaki yüklem sonundadır ve kurallı cümledir. B. Devrik cümle. Yüklem sonunda değilse bu cümle de devrik cümledir. Yüklemin yerine göre, yani ögesinin dizilişine göre devrik cümle deriz biz buna. Başta olabilir, ortada olabilir, fark etmez ama sonda değil. Gördüm bugüne kadar öğrenebileceklerim derken gördüm, bakın yüklem başta, bu bir devrik bir cümle. Bunu ortaya da getirebilirsin. Bugüne kadar gördüm görebilecek, görebileceklerimi gene devrik cümledir. Bakın tamamen Ee, güncel bir örnek. Dinledin mi geçen hafta E B A'dan dersleri? Bu bir soru cümlesi ama e, yüklem başta devrik cümledir. Yani soru cümlesi olumlu olumsuz olduğu zaten buranın konusu değil. Burada yüklemin nerede olduğuna bakarak sadece yüklemin yerine göre cümlenin çeşidini söylüyoruz. Evet. Bir diğer, diğer cümle çeşidi yüklemin yerine göre cümleler içinde eksiltili cümle. Yüklemi cümlede yer almayan cümle türüdür. Peki hocam yüklemi cümle, yüklemi olmayan cümle mi olur diye hemen bir soru sorabilirsiniz kendi kendinize. Evet, e, yüklemi olmayan bir cümle olmaz. Ama zaten burada yüklemi yok demiyorum ben. Tanımı tekrar söylüyorum. Yüklemi cümlede yer almayan cümle türüdür. Evet, bakalım örneklere. Üzerimde bir ağırlık, rehavet, can sıkıntısı. Bu cümlenin yüklemi yer almıyor. Aslında yüklem var ama yüklem cümlede e, kullanılmamış, okuyucunun zihnine bırakılmış tamamlanması. Nasıl tamamlarız bunu? Üzerimde bir ağırlık, rehavet, can sıkıntısı vardı, var. Ya da diğer cümle, günlerim, gecelerim, aylarım, yıllarım hep sensiz. Nasıl tamamlarsınız? Siz olsanız, ben olsam geçiyor olarak tamamlarım. Ama kullanılmamış geçiyor yüklemi. Dolayısıyla bu cümlede eksiltili cümle. Evet, bir diğer başlığımız anlamına göre cümleler arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bir olumlu cümle. Olumlu cümle, eylem gerçekleşmiştir bu tür cümlelerde veya bahsedilen yargı vardır. Dolayısıyla eylem gerçekleşmişse, yargı bulunuyorsa bu tür cümlelere olumlu cümle denir. Bakalım örneğe. Dün erken dün erkenden uyuyakaldım. Eylem var mı? Gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Uyuyakaldım. İstediği olmayınca çok ağladı. Gene gerçekleşmiş. Arkadaşımın eşi aylardır gurbettedir. Bu bir isim, isim cümlesi. Bahsedilen yargı cümlede mevcut mu? Mevcut. Var yani. Dolayısıyla bu cümlelerin hepsi olumlu cümle. İki, olumsuz cümle anlamına göre cümlelerde. Bunu olumlu cümlenin tam tersi. Eylem yok. Eylem gerçekleşmiyor. Yargı da yok. Dolayısıyla bunlar olumsuz cümle. Hemen örneklere de bakalım. Gözünden bir damla yaş akmadı. Sana karşı bir kinim ve nefretim yoktur. Üstteki fiil cümlesi, alttaki isim cümlesi. İkisinde, üsttekinde eylem gerçekleşmiyor fiil cümlesinde. Alttakinde de yargı yok. Yargının olmadığını söz konusu. Dolayısıyla bu da olumsuz cümle. Hemen şurada bir uyarımız var arkadaşlar. Bakın. Fiil cümlelerinde olumsuzluk genellikle m, ma, isim cümlelerinde ise değil, yok gibi sözcüklere ya da sız, siz gibi mahrumiyet bildiren ek veya sözcüklerle yapılır olumsuzluk. Örneklere de bakın. O bu konularda oldukça gamsızdır. Ne var burada?
Gamsız. Gamsız, vicdansız değil mi? Ne var orada? Mahrumiyet bildiren ek var. Dolayısıyla bu da bir olumsuz cümledir. Sen tembel bir öğrenci değilsin derken iyi bir şey mi diyor sizce? İyi bir şey olabilir. Ama sen tembel bir öğrenci değilsin. İyi bir şey olabilir ama sonuç olarak bu cümlede yokluk durumu söz konusu. Yani yargı yok. Bahsedilen şey yok. Dolayısıyla bu olumsuz cümle. Yani iyi bir şey mi diyor? Ne diyor lan bu? Küfür mü ediyor? Kötü bir şey mi diyor? Falan filan. Bu şekilde e, bir soru sormanıza gerek yok kendi kendinize. Bakacağınız tek şey, iki şey var. Eylem var mı veya yargı var mı? Buna bakacaksınız. Varsa olumlu, yoksa olumsuz cümledir. Olumsuz cümlenin içinde iki şeye daha dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bazen bu olumsuz cümleler anlamca olumsuz, yapıca olumlu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Ne gel yanıma, ne ara beni artık. Bak, bu cümlenin içerisinde herhangi bir olumsuzluk bildiren şey var mı? Ne gel yanıma, ne ara beni artık. Herhangi bir olumsuzluk bildiren ek ya da sözcük ben göremedim. Ne demek anlam olarak bu? Yanıma gelme ve beni arama demek istiyor aslında. Dolayısıyla bakın, yapısında yani görünüşünde, şeklinde bir diğer deyişiyle hiç olumsuz bir şey yok. Ama anlam bakımından gelme ve arama anlamını çıkarttığımız için bu yapıca olumsuz, yapıca olumludur, anlamca olumsuzdur. Alttaki örnekte yine aynı şekilde çilesizler ne anlar halimden. Bak, çilesizler halimden anlamaz demek istiyor. Bu da e, yapıcı olumlu, anlamca olumsuz cümleydi. Şimdi bir başka çeşit olumsuz cümlenin altında e, bu başlıkta karşımıza gelir. Anlamca olumlu, yapıcı olumsuz cümle. Deminkinin tam tersi. Yapıcı olumlu, anlamca olumsuzun tam tersi. Örnekler üzerinden gidelim. Pikniğe gelmeni istemiyor değilim. Bakın orada iki tane olumsuzluk bildiren ek veya sözcük var. İstemiyor derken M M A fiili, fiilleri olumsuz yaparken kullandığım ekler var. Bak değilim var. İki olumsuz anlam olarak bir ne yaptı? Bir olumlu yaptı. Pikniğe gelmeni istemiyorum diyor. Görünüşte olumsuz gözüküyor ama anlam olarak olumlu bir anlam var. Zeytin gözlüm sana meylim yok değil. Hem yok var hem değil var. Bunlar olumsuzluk yaparken kullandığım, olumsuz yaparken kullandığım kelimelerdi. Zaten iki olumsuz yan yana geldiğinde ne yapmış orada? Sana meylim var anlamına geliyor. Davasında haksız da sayılmaz. Ne diyor? Davasında haklıdır diyor aslında anlam olarak. Evet. Olumlu ve olumsuz cümle bu şekilde. üç. Soru cümlesi anlamına göre cümlelerde. İçinde soru eki ya da soru sözcüklerinden biri bulunan ve cevap gerektiren cümledir. Yani soru eklerinden veya soru sözcüklerinden birisi bulunacak ve cevabı merak edilecek. Bakalım örneğe.
Yarın benimle tiyatroya gelecek misin? Bak soru eki var mı orada? Var. Misin diyor. İkinci tekil şahsa sorulmuş bir soru. Cevabını merak ediyor mu? Ediyor. Havaalanında ne kadar beklediniz derken burada da soru anlamı soru bildiren bir kelimeyle sağlanıyor. Ne kadar kelimesiyle. Bu e, soru bildiren kelimeler değişebilir. Ne kadar olabilir, niçin olabilir, nasıl olabilir, neden olabilir, ne zaman olabilir. Bunların hepsi kim olabilir? Bunların hepsi soru bildiren sözcüklerdir. Bazen soru cümleleri bu kelimelerle de sağlanabilir. Burada yine bir uyarımız var arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bazen görünüşü soru gibi olur. Sonunda soru işareti bulunur mesela. Ama bu cümle soru cümlesi değil. Bak, yanıt gerektirmeyen, bir şey sormaya amaçlamayan soru biçimindeki cümlelere soru, sözde soru cümlesi denir. Bu havada evden dışarı çıkılır mı hiç? Diyor. Merak mı ediyor sizce cevabını? Yok. Yani aslında evden çıkılmayacağını bu havada kafası çalışıyorsa biraz o da bilmesi lazım. Ya da birazcık böyle e, hissedebiliyorsa onun da bilmesi gerekiyor. Ne yapacağımı senden mi öğreneceğim diyor. Acaba gerçekten merak mı ediyor bunun cevabını? Yok. Ne yapacağımı senden mi öğreneceğim? Senden öğrenmeyeceğim tabii ki de demek istiyor. Dolayısıyla bu da sözde soru cümlesi. Anlamına göre cümleler içerisinde dördüncüsü ünlem cümlesi. İçinde hepimiz ünlemleri biliyoruz. Duygu, seslenme, nida vesaire bu tür şeyler zaten ünlemdir. Ee, ünlem cümlesi de şöyle oluşuyor. İçinde ünlem ya da ünlem değeri taşıyan sözcükler varsa bu şekilde ünlem cümlesi oluşuyor. Sonra da ünlem işareti koyuyoruz zaten. Vapuru da kaçırdık. İşte şimdi yandık diyor. Sonunda zaten ünlem var. Ne var bir hmm, ahvah etme durumu söz konusu. Ya da şurada eyvah orman alev alev yanıyor derken burada da korku, bir endişe var değil mi? Bu da ünlem cümlesi. Arkadaşlar dördüncü başlığımız hemen hızlıca geçiyorum. Yapısına göre cümleler. Yapı yönüyle cümleler de dörde ayrılıyor kendi içerisinde. Bir basit cümle. Hemen kısaca söylüyorum. Basit cümlede sadece bir tane yargı var. Bir tane yüklem var. Hani e, bir şeyin cümle olabilmesi için en az bir yargının olması gerekiyor ya orada. Basit cümlelerde işte sadece bir tane yargı var. Yan cümlesi yok bunların. Yan cümlenin ne olduğunu birazdan birleşik cümlelerde gelecek zaten. Bir sonraki başlığımızda orada da göreceksiniz. Yan cümlenin ne olduğunu söyleyeceğiz. Hemen basit cümleye örnek. Her ayrıntıyı elindeki bir kağıda not aldı. Cümlede bakın tek yargı var. Not almak. Not aldı. Tek yargı var. Dolayısıyla basit. Sabah sabah bir rüzgar esti. Esti yüklem. Tek yargı basit. Bu seferki gezi programımız eskisine göre daha iyiydi. Bu da yüklem iyiydi. Basittir. Tek bir yargı var. Başka bir yüklem göremiyorum ben. Üzerinde yargı taşıyan başka bir kelime sözcük göremiyorum.
<clears throat> Arkadaşlar şuna dikkat edin. Basit cümleyle birleşik cümleyi ayırt edelim. Kesinlikle işte cümle uzunsa birleşiktir, cümle kısaysa basittir gibi bir yanılgıya düşmeyin. <clears throat> Çünkü bazen cümle uzun da olabilir ama içinde bir tane yargı vardır. Önemli olan yargı kaç tane ona bakın. Bakın mesela şu basit cümlelerin içerisindeki son örnekte bu seferki gezi programımız eskisine göre daha iyi derken epey uzun bir cümle ama tek bir tane yargı var. O yanılgıya asla düşmeyelim. Evet, yapısına göre cümlelerin ikincisi birleşik cümle. Yüklemin dışında yan cümlesi de bulunan cümledir. Hemen yan cümle ne demek? Bakalım. Yan cümle genellikle eylemsilerle kurulur, fiilimsilerle kurulur ve cümlenin herhangi bir ögesi olur. Yan cümlenin dışında kalan bölüme temel cümle denir. Eylemsi tek başına yan cümlecik kurabildiği gibi bir sözcük grubu oluşturarak da yan cümlecik kurabilir. Evet. Birleşik cümlelerde hem temel cümle hem yan cümle söz konusu. Yan cümle ben size kısaca söyleyeyim. Fiilimsi, içinde fiilimsi bulunan cümledir. Genellikle de fiilimsiyle yapılır bu yan cümle. Birazdan farklı şekilde yan cümleler karşımıza çıkacak. Onlar istisnai olarak nadiren de olsa karşımıza çıkar ama genellikle fiilimsiyle yan cümlecik kurulur. Bir cümlede kaç tane yan cümlecik vardır gibi bir soruyla karşılaşırsanız orada kaç tane fiilimsi var onu saymanız yeterlidir arkadaşlar. Bir cümlede kaç tane yan cümlecik vardır gibi bir soruyla karşılaşırsanız orada kaç tane fiilimsi var onu sayın yeter. Hemen örneğe bakalım. Kardeşim resim yapmayı çok severdi. Bu cümlenin temel cümlesi kardeşim çok severdi. Temel cümle, yani bu burası bu cümlenin cümle olması için yeter aslında. Kardeşim çok severdi. Neyi çok severdi? Resim yapmayı. Bakın oradaki yan cümlecik olan kısım resim yapmayı kısmıdır. Ve bir fiilimsi vardır. İsim fiil vardır orada. Mame, mayışmak diye kodlamıştık hatırlarsanız. Ve bu cümlenin neyi görevinde kullanılıyor resim yapmayı? Yükleme hemen neyi sorusunu sorarak buluyorum zaten. Neyi çok severdi? Resim yapmayı derken cümlenin belirtili nesnesi durumunda kullanılıyor. Dolayısıyla yan cümlecikler de temel cümlenin bir ögesi olacak şekilde kullanılır çoğu kez. Tamam mı arkadaşlar? Yan cümle farklı şekillerde kurulabilir ve birleşik cümle buna göre dörde ayrılır. Hemen diğer istisna dediğim durumları göreceğiz birazdan. Ee, önce biraz önceki örneğin türü de zaten bu gruba giriyor. Önce girişik birleşik cümle. Birleşik cümlenin ilki girişik birleşik cümle. Yan cümle fiilimsiyle, eylemsiyle kurulur. Bakın her gün düzenli yürümek sağlığa yararlıdır. Yararlıdır. Yüklem. Doğru mu? Yüklem, yükleme Ee, sorduğum soruya göre yan cümlenin, yan cümlenin hangi öge olarak kullanıldığını tespit edeceğim şimdi. Yararlıdır. Yararlıdır olan ne? Soruyu böyle sormak gerekiyor ögeyi bulmak için. Her gün düzenli yürümek. Burası da bu cümlenin yan cümle, yan cümlesidir ve bu birleşik cümle fiilimsiyle kurulan bir birleşik cümle olduğu için girişik birleşik cümle olarak adlandırılabilir. Şoför ön koltukta oturan adama bir şeyler sordu. Sordu yüklem. Hemen sordu. Soran kim? Şoför. Özne. Şoför bir şeyler sordu. Aslında bu, bu cümlenin temel cümlesi burası. Ama ön koltukta oturan adama, bakın kime sordu? Ön koltukta oturan adama. Bu cümlenin dolaylı tümleci görevindedir. Dolayısıyla gene gördüğümüz gibi yan cümlecik e, cümlenin bir herhangi bir ögesi olarak kullanıldı. Alttaki örneğe geçiyorum hemen. Buradan ayrılırken anahtarlarınızı danışmaya bırakınız. Bırakınız yüklem. Ne zaman bırakırınız? Buradan ayrılırken ne zaman sorusunu cümlenin ögelerinde hangi ögeyi bulmak için sorarım? Tabii ki zarf tümlecini bulmak için sorarım. Buradan ayrılırken bu, bu kısım yan cümleciktir. Dolayısıyla ken kanı görüyorum orada. Zarf fiil ekidir. Orası da girişik birleşik cümle olmasını sağlamıştır bu cümlenin. Bir başka birleşik cümle çeşidi de ki'li birleşik cümle. Buna ilgi cümlesi de deniyor arkadaşlar. Yani ki bağlacıyla kurulan cümle. Fazla uzatmaya gerek yok. Direkt bak. Örneğe bak hemen. Anladım ki vefasızmış dost bildiklerim. İki tane cümle var burada. Anladım. Vefasız, vefasızmış dost bildiklerim. Değil mi? Birinci cümlenin yüklemi anladım. İkinci cümlenin yüklemi vefasızmış. Bu iki cümleyi birbirine bağlarken neyden yararlandım? Ki'den yararlandım. Dolayısıyla böyle bir cümle kalıbı gördüğünde direkt ki'li birleşik cümle. Gördüm ki en büyük zenginlik kanaatmiş derken de gene aynı durum var. Şartlı birleşik cümle. Bu da hepimizin bildiği gibi direkt şart kipi var. S S A. Bu S S A ile kurulursa eğer yukarıda ki değil de mesela ya da fiilimsi kullanılmayıp şart eki olan S S A kullanılırsa bu tür cümlelere de birleşik cümle deniyor. Feribota yetişemezseniz karadan gelirsiniz. Karadan gelirsiniz. Hangi durumda karadan gelirsiniz? Feribota yetişemezseniz eğer. Yani orada S S A var. Bu da bu işin şartını e, koşuyor. İşlerimi erken bitirebilirsem size mutlaka uğrarım derken de yine şart var. Evet. Birleşik cümleler, cümlelerin dördüncüsü ve sonuncusu iç içe birleşik cümle. Yan cümlesi başka bir cümle tarafından oluşturulan birleşik cümle. Bakın hemen arkadaşlar bunu, buna ben kısaca şunu diyeyim. Cümle içinde cümle. Bak bana yazın bol bol kitap okuyacağım demişti. Bu cümlenin temel cümlesi bana demişti. Burası. Yazın bol bol kitap okuyacağım. Bak o temel cümlenin içinde bir cümle daha var. Yazın bol bol kitap okuyacağım. Buna da yan cümle diyebilirsiniz. Hatta yan temel diye ayırmanıza da gerek yok. Bir cümlenin içinde başka bir cümle varsa bu iç içe birleşik cümle. Ha, bunun bir özelliği var. Şöyle e, buradaki cümlenin içindeki cümleyi Girişik birleşik cümle şeklinde ifade edebilirsiniz. Nasıl? Bana yazın bol bol kitap okuyacağını söylemişti derken bakın orada ecek acak fiilimsisinden yararlanarak girişik birleşik cümle oluşturulmuş. Söylemişti yüklem. Ne söylemişti? Yazın bol bol kitap okuyacağını. Neyi söylemişti? Yazın bol bol kitap okuyacağını. Bak gene cümle, temel cümlenin ögesi olacak şekilde kullanmış oldum. Dolayısıyla girişik cümleye de çevirebilirim bu cümleleri. Böyle bir özelliği var. Evet, yapısına göre cümlelerin üçüncüsü sıralı cümle. Sıralı cümleler arkadaşlar e, bazen virgülle, bazen noktalı virgülle birbirine bizden birden fazla yargının bağlanmasıyla oluşuyor. Hemen örneğe bakalım. Arabamız yavaşça ilerliyordu. Virgül, bakın. Biz de etrafı seyrediyorduk. İki tane yargı var burada, iki tane yüklem var. Hem ilerliyordu birinci cümle, diğer cümlede biz de etrafı seyrediyorduk. Buradaki seyrediyorduk diğer yüklem. Peki bu iki yargı neyle birbirine bağlanmış, sıralanmış? Bağlanmış dedim, özür diliyorum. Az sonra bağlanmış kelimesini bağlı cümlede kullanacağım çünkü. Neyle sıralanmış? Noktalama işaretlerinden virgül veya noktalı virgülle sıralanmış. Bu sıralı cümledir. Evin pencereleri kapalıydı. İçeride kimsecikler yoktu. Kapalıydı. Bak, içeride kimsecikler yoktu. Burada da gene iki tane yargı sıralanmış. Sıralı cümleler ikiye ayrılıyor kendi içinde. Bağımlı sıralı cümle. Eğer herhangi bir ögesi ortaksa bir sıralı cümlenin, bu bağımlı sıralı cümle. Böyle cümleler karşımıza çıkıyor mu günlük hayatta? Sıklıkla çıkıyor arkadaşlar. Mesela e, ne olsun? Sizin adınızdan bir cümle kurayım mesela ben. E, işte sabah kalktım, okula geldim, işte sınıfıma girdim. Burada üç tane cümle var. Virgülle bu cümlelerin son, sonuna nokta koymak yerine virgül koyabilirsin, sıralayabilirsin. Peki geldim, sınıf, e, sınıfa girdim, yerime oturdum derken geldim, girdim, oturdum. Bu üç tane yüklemi hep virgüllerle ayırabilirsin. Bu üç tane fiili gerçekleştiren kişi kim? Hepsini de sorarsanız kim yapmış bu işleri, ben cevabını alacaksınız. Orada ben de bu üç tane cümlenin ortak ögesidir. Yani özne ortaktır. Dolayısıyla bu tür cümlelere bağımlı sıralı cümle deniyor. Bir tane ögesi bile ortaksa. Bağımsız sıralı cümlede hiçbir ögesi ortak değil. Bakalım örneğe. At ölür, meydan kalır, yiğit ölür, şan kalır. Dört tane yüklem var. Ne olmuş? Virgüllerle birbirinden ayrılmış. Sıralanmış yani. Hiçbirinde hiçbir ögesi ortak değil. Bu da bağımsız sıralı cümle. Evet arkadaşlar, yapısına göre cümlelerin dördüncüsü ve sonuncusu Bitiyor. Birden fazla yargının birbirine bağlaçla bağlandığı cümlelere de bağlı cümle diyoruz. Birden fazla yargı var. Bunlar birbirine nasıl bağlanıyormuş? Bağlaçla birbirine bağlanıyormuş. Biraz önce sıralı cümlelerde neyle bağlanıyordu? Virgülle veya noktalı virgülleydi. Ama bakın burada dikkatinizi çekelim. Bağlaçla bağlanacak. O virgülün yerine bağlaç da getirebilirsin. Bağlaç geldiğinde cümlenin çeşidi değişiveriyor hemen. Ne oluyor? Bağlı cümle oluyor. Hemen örneğe bakalım. Çocuklar koşarak sınıflarına girdi ve yerlerine oturdu. Bakın orada girdi var. Yargı bildiriyor yüklem. Oturdu var. O da yüklem. Bu iki cümle birbirine nasıl bağlanmış? V, V bağlacıyla bağlanmış. Seyirciler hem sanatçıyı dinliyor hem alkışlıyordu derken gene buradaki yargılar da bağlaçla birbirine bağlanmış. Arkadaşlar ee, e, bol bol sorular çözerek, e, konularımız bu kadar. Bol bol sorular çözerek, evinizde boş vaktiniz de çoktur eminim. E, egzersizler yaparak konuyu pekiştirebilirsiniz. E, takıldığınız yerlerde e, ekran görüntüsü alarak yine yardım edip yardım alıp e, tekrar edebilirsiniz, pekiştirebilirsiniz. Bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.